Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün sizinle beraber Granny 3 oynuyoruz. Başta şey sonunu yapacağım. 3'te. Şey sonu işte kapı sonunu. Şimdi hemen başlayalım. Slenderman'ı kapatacağım çünkü çok sıkıntılı Slenderman gerçekten oyunda. Aşırı sıkıntı yaratıyor. Siz de ne kadar şey yapıyor zaten. Cutscene'i izleteceğim. Cutscene'i izleyelim. Şimdi gidiyoruz. Aç kapıyı. Kapıyı açıyorlar. Bizim için. Ve kamerayla bakıyorlar bize. İzliyorlar. Dede izliyor bizi. Ama evde kamera yok. Ama kamera izlemek, kamerayı izleyecek bir yer yok ki. Granny 2'de ağır en azından. Bak bakıyor hafiften, bir de çaktırmadan bakıyor. Kamerayla. Fazla çok dönmemiş. <gasps> Geçtim açıkla. Ekran kararıyordu. Tablet kapanıyordu yanlışlıkla geçtim, neyse. Yani zaten kapıya gidiyoruz, sonra dede bizi vuruyor. İkinci videoyu gösteririm eğer şey olmazsa. Tren kaçışı sonunda. Şimdi hemen başlayalım. Bunlar sensitivitesi niye bu kadar berbat? Dur. Biraz şöyle al. Tamam. İyi. Böyle. Dur. Kayıt şeyini yukarı alayım. Yanlışlıkla kapatmak istemiyorum kaydı. Yanlışlıkla şeyin olduğu yer almışım. El işaretinin olduğu yer almışım kayıt şeyini. Kayıt simgesini. Simgesini mi derim buna? Ya çok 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 uzun gerçekten. Bu yüzden ölmemeye çalışacağım. Çok uzun. O saatte şey yapıyor ya. Şimdi dediğim gibi yapacağım bize gereken şeyler. Dur. Alamadım. Granny gelecek. Aha tahta. Tahtayı alıp gidelim. Çok yavaş ya karakter. Granny geliyor da bir ihtimal dede gelseydi keşke. O nasıl oldu be? İşte dediği çarpsaydım robotu bağırttırıp ama ilk Granny gelecek. Sıkıntı olur, ben robotu şimdi robotu bağırttırırken şeyi yakalarım. Robotu alarm verdirirken işte. Dede yakalarım, Granny'e yakalarım daha doğrusu, olmaz. Önce ses vermeseydim giderdim. İkisini çekerdim buraya, sonra giderdim. Taktik arkadaşlar bu arada bu. Robotun sesine gidiyorlar. Siz öyle yapabilirsiniz eğer çok şey istiyorsanız. Eğer... Ya niye açtım ben? Niye aptal gibi kapıyı açtım ben? Neyse ses yaparım. İlk sonumuz gitti bile. Neyse. Ha burada Game Over'ları gösterecektim değil mi ben? Şimdi neyse bu Granny 3'ü de bitireyim, Game Over'ları geçelim sonra. Game Over şeylerini, videolarını. Granny 1, Granny 2. Bu oyun. Zaten onlar kısa süreceği için. Nerede be? Tahta nerede? Ha burada. Tamam şimdi robotu çığırttıralım ki. Gel robot. Buradan buraya gel ama. Buradan burada çığır. Hadi. Tamam. Koş. Tamam. Bağırtırıp robotu, ikisi de gelecek şimdi. Normalde Granny geliyor çünkü ses yaptığınızda. Şimdi ikisi de gelecek dedi, dede gelecek. Tabi duyarsa, bazen duymuyor. Bakalım ikisi de gelecek mi yoksa biri mi gelecek? Ya da bir işaret hızlı gelir diğeri arkadan gelirse. Şimdi bekliyoruz onları. Ben burada keserim çok beklediğim yerleri. Zaten Adede gidiyor. Granny. Granny. Hadi Granny. Granny hadi. Granny.
Granny hadi. Gideceğim mi Granny artık? Dede geleceksin gene kadar hadi. Dede galiba. Şimdi gelecek dede. Arkasına dönecek. Koş. Koş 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 koş. Daha dönmedi. Koş. Koş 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 koş. Hemen yukarı çıkıp şu tatlıyı şey yapalım. Şuraya bakmayacağım. İlk tatlıyı şey yapacağım. Tatlıyı koyacağım. Koş abi. Koş abi be. Koş koş. Koş. Koş oğlum. Takılma oraya. Nasıl takılıyorsun ya oraya? Tamam şimdi tak. Buradan geçeyim hızlıca. Bu arada modlar gelsin mi yani mod. Biliyorsunuz farklı farklı modlar var ya, bomb falan. Değiştiriyor çok az olsa da. Tamam. Şimdi gidelim. Tamam, birinci parçamızı bulduk. Kedimiz var burada. Kediye şu an ihtiyacım yok. Gereksiz. Hadi gelmez dede buraya. Dede ya da Granny. Hızlı aç biraz hadi. Lockpick adam. Bizim adam da hırsız herhalde. Lockpick'i nereden biliyor? Şeyi maymuncukla açmayı. Geçen geçmişlikte geçmiş hırsız. Bence biz hırsızız. O yüzden girdik bence böyle. Arabamız bozuldu falan filan yalan. Bence biz hırsız olduğumuz için eve girdik. Geldik. Tamam, bir tane taşımız aldı. Bunları sapan için topluyorum. Taş gördüm sandım. Görmemişim. Parlayan şeyler taşlar arkadaşlar. Bu arada. Parlıyorlar. Küçük, çok küçük oldukları için bir parlatmışlar. Güzel düşünce. Çünkü görünmüyor gerçekten. Bazen göremiyorum. Bazen parlasa bile göremiyorum. O yüzden parlaması, ikinci ikide parlamasını bekliyorum. Tek ikide parladan göremiyorum. Görüyorum ama yerini göremiyorum. Burada mı var? Değiller. Bakın. Burada ne var? Burada genelde bir şey oluyor. Çok az şu an olmadığı şey oldu. Şey oldu işte, oyun oldu. Küçük var. Küçüğü alalım. O zaman şey, bu CD biliyorum arkadaşlar. Şeydir o zaman. Kibrit. Bizim diğer odadır. Şimdi ne yapacağız? Dede nerede? Dede. Granny önemli değil. Granny'den kaçıyoruz. Dede sıkıntı oyunda. Bu oyunda dede sıkıntı. Diğer ikinci de Granny sıkıntıydı. De geliyor Granny. <laughs> Granny sıkıntıydı dedim. Duydu ses. Aa, ismini geldi. Dede nerede? Dede önemli şu an. Şey çok önemli değil. Granny. Granny'den her türlü kaçıyorsun. Dede çok çok iyi silah kullanıyor. 10 metre sen buraya nasıl pompalıyor, nasıl mümkün yapıyor, nasıl yapıyorsun onu? Tek atıyorum, nasıl pompalı oluyorsun, nasıl oluyorsun pompalıyla. Tam tersi olması lazım. Pompalı çünkü şey at, böyle saça saça attığı için tek bir kurşun gelmesi lazım ama neyse tek atıyor adam bize. Hasar görmemiz lazım sadece. Şimdi dede nerede abi? Dede önemli. Dede. Bak ne? Biraz şu arabadan bir şey yapayım. Gezdirteyim. Dede nerede ya? Dede sıkıntı dediğin gibi. Yine çok sıkıntı çıkartmıyor bize. Bu oyunda. Dede çok sıkıntı çıkartıyor. İşte uyumuştur. Hadi. Tamam. Kaçtım. Dede neredesin dede? Dede. Dede burada mı? Bura. Tam gelememiş Granny. Güzel. Bir an ölüm zannettim. Granny daha gelememiş. Dede sıkıntı dediğin gibi bu oyunda. Kapat. Saklan şuraya. Keşke çağırı çağırı. Tekrar mı çağırsam buraya aşağı. İkisini de.
Tamam gideyim ikisini tekrar aşağı çağırayım. Koş. Koş koş koş. Tamam gideyim şunu bırakayım. Ya sapanı bulmam lazım. Keşke silah alsaydım ya. Silah şeyini alsaydım. Anahtarını. Bunun yerine. Çok kötü oldu bu. Hadi gidiyor hadi Granny. Granny. <laughs> Granny daha az önce yakındaydın. Şimdi ne ara gelemedin? Niye gelemiyorsun ya? Yeter Granny var ya. Hadi Granny. Tamam geç geliyor. Şimdi kibritin şu odada olması lazım. Yanlış bilmiyorsam tabii ki değişmediyse oyun. Bakayım kibrit burada mı? Değil. Şurada o zaman. Evet. Koşalım. Açalım. Kapanı yakalayalım. Son anda gördüm. Son anda gördüm kapanı. Kim açılabiliyor mu bu? Aynen. Tamam. Ben buraya niye geldim? Ha şuraya gideceğim. Doğru. Aa, gerçi gidebilirdim şeyden. Teddy'yi götüreyim o zaman. Teddy. Biri gelmeden git hemen. Asansör var easy modda. Normal modda çalışmıyor. Ama şu an asansörümüz. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Çok az bir şeyle basabiliyoruz galiba. Basamadım. Dur. Tam basıp. Basabilirim. Yaşasın. Şimdi çıkıyoruz yukarı. Çık yukarı hadi. Hızlı. Dede gelmesin dedi. Derine zaten bir şey yapamaz. Dede sıkar. Bizi öldürür. Sıkıp öldürür bizi. Hadi. Hadi hadi hadi. Tamam ne gelecek? Gelemiyor bir şey. Müziği yapıyor. Umarım bu. İyidir büyük ihtimalle. Herkes koyuyor sonuçta. Safe key mi? Çok gereksiz bir şey. Ah. Baka gidiyorum zannettim. Şunu şuraya at. Kaç. Tamam. Şimdi bize ne gerekiyor? Fuse lazım. İşte hemen asansör gelsin. Asansörü kullanacağım. Çünkü bundan merdivenden gittiği için. Çok sıkıntı. Tek tek, gerçi tek tek at yapabilirim ama tek tek yapmak istemiyorum. İki karakterle oynamak istiyorum. Daha biraz zorlaşsın oyun. Easy'de oynuyorum sonuçta. Normalde ya da zorda oynasaydım bir karakter alırdım ama şu an yapmayacağım. Tamam. Bakalım dede falan orada mı Granny? Dede uyursa güzel olur. Şimdi elektriğimiz var zaten. Şu an tek gereken normal modda elektrik yok. Elektrik için fuse'a şey gitmemiz lazım. Kulübe gitmeniz lazım. Küçük kulübe. Oraya gitmeniz lazım. Sonra işte kabloyu alıp açacaksınız elektriği. Öyle yapmanız lazım. Ama easy'de yok. Öyle bir şey. O yüzden easy'de daha kolay oyun. Şimdi fuse'u bulsak bitiyor oyun yani. Şu an. Dediğim gibi ama normalde şey var. Bu ne? Padlock key. Geliyor. Gel gör bakayım. Sık. Sık da. Bir de ben sıkayım. Bak tek. Sen vuramadın ben vurdum. Benim nişancılığım daha iyi. Sen de. Ha ha ha. Sen de gel Granny. Seni de vurdum Granny. Benim nişancılığım dedi. Kocandan daha iyi benim nişancılığım. Gidelim hemen. Koş. Crowbar'ı alalım hemen. Slabby'yi. Cable, kablo gelecek.
Dediğim gibi şuraya yani kulübe göstereyim. Neyse göstereyim kulübeyi. Git. Hadi. Hadi dostum. Hızlı. Fuse burada mı? Aynen. Tamam. Bulduk, kaçabiliyorum ama size dediğim gibi diğer şeyi göstereceğim. Normal modda nasıl kaçarsınız? Easy modda şu kaçabiliyorum şu an. Bakın cable burada. Bir de shed key diye bir şey alacak yani. Şey diye yazılıyor. S H E D. Shed yani. Shed diye yazılıyor. Siz gidip şimdi şuraya gideceksiniz onu almak için. Shed key'i bulup işte shed key'i bulup şuraya gideceksiniz. Kulübeye gideceksiniz. Neyse göstereyim ya. Şuradan gidip göstereyim. Şunu açayım göstereyim. Çok kolay oldu bu ya. Bence bu oyunda daha fazla şey gelmeli ama bitme gelmeyecek. Developer bıraktı galiba. Yapmayı. Gate. Aa, elektrik. Aa, elektrik gerekiyormuş. Değiştirmişler. Neyse elektrik gerekiyormuş. Neyse göstereyim size. Crowbar aşağıda kaldı. İşte o kabloyu götüreceksiniz. Al şunu. Crowbar alayım dur. Crowbar. Asla. Silah nereye attım unuttum. Aşağı aşağı attım. İşte kabloyu götüreceksiniz o kulübeye. Al şunu. Shed key lazım bize. İşte tren şey nedir? Uğraşmak istemem oraya da. Daha fazla zor şey yapacağım. Düşüreceğim de. Su koyacağım da. Çok uzun iş ya. O. İşte burada olmazlar. Koş. Koş. Koş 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 olmasınlar. Dolmadan koş. İkisi de. Bakın buradan geçeceğiz. Artık kargada olabilir gerçi. Kim kargada mı? Buna anahtar. O neydi? Padlock muydu? Shed miydi? Hatırlamıyorum. Dur. Ölme. Bazen ölüyor çünkü niyeyse. Çok saçma bir şekilde. Ne? Coconut. Coconut'tan gelmez. O zaman bir aşağı gidelim biz. Silahımızı alalım. Belki buradan da gelebilir. Safe key dur. Al safe key'i. Koş. Doğular mı doğmamışlar galiba. Ya da doğular ama buralar değiller. Shit. Hadi shit. Tren geldi. Hayır tren geldi. Aşağı gidelim. Koş aşağı. Beni burada buraya gelmiş. Dede nerede? Kim gördü be? Kim gördü beni? Mermi yok ama. Gerçi. Şu an. Şu mermi yok muydu ya? Mermi vardı burada. Burada mıydı mermi ya da? Bir yerde mermi vardı. Burada mıydı? Galiba modluydu, moddaydı ya. Mod oyunun başında. Moddaydı galiba. Gördü bizi. Dedi. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Hayır. Git. Mi? Git buradan, git buradan. Burada mı? Ya da. Ya dur. Ne yaptım? Ötseydi keşke bu. Nerede? Mermi kurşun var ya buralarda yok. Demek ki. Ben yanlış görmüşüm. Günü gelecek. Gün gelsin bir. Granny hadi. Gel olsun. Hadi. Oyunu bitireceğiz hadi.
Video kısa olacaktı. Değiştirmişler oyunu ya. Ya bak gördü. Nasıl gördün oğlum? Gördü beni. Sen şuradan. Şuraya git bak şurada. Şuradayım ben. Git. Diğer tarafa dolaştım. Granny de gitti. Mesela Granny'i buraya çağıralım. O zaman biz de. Gel Granny. Hayır. Gördük beni. Hadi dedi. <laughs> Çok yavaş gidiyor dedi ya. Hala bitmez buralar bir yerdir. Bakın. Burada. Hadi Granny. Hadi dede. Granny değil dede. Hadi. Hızlı. Uy bir an ben bir yakaladı zannettim. Niyeyse garip bir şey oldu. Hareket yaptı dedi. Bir an yakalandım zannettim. Korktum. Kargaya vuracağım şimdi. Çünkü şeyle kibritle uğraşmak istemiyorum ya da vurmayayım. Çünkü bunlar bana şey oluyor. Odaklanıyorlar o zaman. Dede nerede? Ay nine neredesin nine? Nerede bu? Gelemedim mi hala? Burada mısın? Evet. Gidiyorum şimdi ki. Yakalanmayalım yoksa. Aa dur. Buraya değildi. Buraya da. Kibrit. Kibrit. Koş. İnşallah o sheet key'dir. Lütfen o sheet key olsun. Yanlış yere gidiyorum. Bir an sheet key, sheet key deyip oraya koştum. Tamam. Bas hemen. Lütfen sheet key olsun o. Başka bir şey olmasın. Dediğim gibi uğraşmak istemiyorum çünkü. Tren şeyle açmakla yapmakla. İnşallah sheet key'dir. Padlock falan değildir. <gasps> Yaşasın. Sheet key. Güzel. Sheet key güzel. Koş. Koş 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 koş. Neyse al. Şimdi buna doğar çünkü. Hemen sheet key'i almaya gidiyorum. Şimdi buna doğar falan alırlar. Sonra şey yapar, sıkıntı olur. Aa gerçi ben şey açmam lazım değil mi? Gidip bir de yukarı. Neyse sapanımız var silah alırsa da. Diğer sapanımız var. Koş. Karakter de aşırı yavaş. O yüzden psikopatlar koşuyor. Bizim karakter çok yavaş gidiyor. Bu ne oğlum? Biraz hızlı koşar insan. Önünde iki tane psikopat katil var. Sen yavaş gidiyor. İnsan bir hızlı gider yani. Psikopat katiller arkamda olsa ben hızlı koşa koşa giderim. Yorulmuşum, ayağım kırılmış, bacağım kırılmış umurumda olmaz. Tamam sheet key. Al şunu. Koş. Elektrik lazımmış. Şimdi geçeceksin şimdi. Tren kaçış için de farklı şeyler gerek. Zaten onu da blank videoda göstereceğim. Belki Granny videosunda. Tamam. Burada ne var? Tren şeyi var. Tren eşyaları. Şimdi bakalım gidebilecek miyiz? Eğer önümüze çıkıp bir şey yapmazlarsa gideceğiz. Öldürmezlerse. Hadi. Koş. Şu yukarı çıkması önemli olan. Oh ve çıktı.
Dede nerede? Dede de mi yukarıda? Ha gördü. Nereden gördün ama? Arkamızda tamam. Bekleyin dur. Dede. Gelsin bir. Buraya. Gel buraya. Gelmiyor mu? Ya çok saçma, niye atlamıyoruz oradan oğlum? Neyse bekliyoruz. Bekleyelim bunun gitmesini. Şurada zaten her türlü. Bir kere yandım. O benim aptallığım yüzünden. Neyse. Şeyde yanlış şeyi açtım yanlışlıkla dolabı. Yanlışlıkla değil gerçi, benim aptallığım. Neyse bastım oraya. Hadi git. Git oğlum. Git oğlum git. Bak git. Oğlum bak git. Ne yapıyorum ya? Bekleyin dur. Böyle. Güzel galiba ses çıkardığına göre. Aynen. Nereye gittin oğlum? Şuraya mı gittin? Açamıyorum. Çok saçma işte. Bunun saçmalığı. Tamam kaçabiliyoruz. Koş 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 koş. Koş. Koş ve kaç. Kaçıyoruz. Özgürüz artık. Ay. Ölü. Aksın ölü oğlum. Koş. Kaçıyoruz. Bay bay. Dur, gördüğünüz bir şey yapamazsınız. Kaçıyorum çünkü. Bay bay. Ve baka kalıyor her zaman gibi. Neyse arkadaşlar, o zaman bu video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.